Herkese merhaba arkadaşlar, Vezir Bey kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz, uzun zamandır beklediğiniz Royale Pass M11 ödülleri belli oldu. Bugün an itibariyle ayın 11'i ve TikTok, YouTube canlı yayında biz bunu inceleyeceğiz arkadaşlar. 1 level'dan 50 level'a kadar olan 1 level setiymiş, 50 level setiymiş, destansı setiymiş, uçak setiymiş, kask deseniymiş, silah deseniymiş. Hepsine bu videoda bakacağız arkadaşlar. Bakalım bizleri neler bekliyor. Geçen sezon birazcık hayal kırıklığına uğramıştık. Sadece 50 level RP kıyafetini beğenmiştik. Ben çok beğendim, aşık oldum hatta. Geçen sezonu beğenenler de yorumlarda belli etsinler. Hemen videomuza başlayalım. Şimdi hemen gördüğümüz üzere nelerimiz var. Şurada bir tane Scar desenimiz var. Bir level'da bize verecek arkadaşlar. Sezonumuzun teması Hidden Hunters. Yani öfkeli şeyler, işte avcılar olarak geçiyor arkadaşlar. İki tane setimiz var. Bu arada setler bu şekildeyse arkadaşlar gerçekten bok gibi. Ben beğenmedim. Hani beğenmediğim zaman beğenmedim diyorum. Beğendiğim zaman da beğendim diyorum. Mesela bu sezonu ben Royal Pass ödüllerini çok fazla beğenmiştim ama millet beğenmemiş. Anlamadım. 50 level kıyafeti bence çok güzel. Şimdi burada gözüme çarpan çok güzel şeyler var. Burada bir tane Scar desenimiz var. Scar deseni gerçekten çok tatlı duruyor. Bunu Royal Pass'ten alacağız arkadaşlar. Biotech M16 deseni var. Bu da çok tatlı duruyor. Bak silah desenleri ikisi de hoşuma gitti. Burada da bir tane UMP deseni var. UMP deseni de hoşuma gitti arkadaşlar. Uzi deseni bu daha önce oyuna gelmişti diye hatırlıyorum. Buna çok benzer bir Uzi gelmişti. O yüzden bir şey söylemeyeceğim ama yani şu Scar deseni ve M16 deseni benim çok ilgimi çekti ve çok tatlı duruyorlar. Bir de oyun içi görsellerine bakalım nasıl duruyorlar. Arkadaşlar bu arada bu videoda da sizler için güzel bir çekilişimiz var. Sponsorumuz olan Rampage ve BioGame'den sizlere çok güzel bir kulaklık var arkadaşlar. Birazdan o kulaklığı da sizlere göstereceğim. Kulaklığa ihtiyacı olan arkadaşlar mutlaka videonun o kısmını izleyin arkadaşlar. Haberiniz olsun, tam fiyat performans kulaklığı. Şimdi bir level'da neler bekliyoruz arkadaşlar? Bir adet 50 level'da bir level'da alacağımız Electrotech Scar L desenimiz bu şekilde arkadaşlar. Üzerinde böyle bir tane radar var. Radar hareket ediyor mu? Etmiyor. Sadece görsel olarak konmuş. Ben Scar deseni çok fazla beğendim. Yükseltilebilir silah olmayan kardeşlerimiz en azından Royal Pass açabildikleri zaman çok güzel bir Scar desenine sahip olacaklar. Eğer benim yükseltilebilir Scar'ım olmasaydı bu Scar'ı kullanırdım. Benim çok hoşuma gitti. Siz de hoşunuza gidenleri mutlaka yorumlarda belirtin. Çünkü bu videoda 10 kişiye Royal Pass çekilişimiz var arkadaşlar. Tek yapmanız gereken YouTube kanalınıza abone olup bir videoya yorum atıp like atmanız yeterli arkadaşlar. Biz kazanan arkadaşlarımızı yayınlarda veya Instagram'da açıklıyorum. Bir level'da bu şekilde Ultimate Tender Set diye bir tane set veriyormuş. Ama benim hiçbir şekilde ilgimi çekmedi. Kıyafet de çok kötü arkadaşlar. O yüzden bu kıyafeti hiçbir şekilde bir söz söylemek istemiyorum. Direkt geçeceğim arkadaşlar. Başka aynı setin 5 level'da beresi varmış. Saç deseni olarak belki arkadaşlar severler, kullanırlar. Zevkler, renkler tartışılmaz ama kıyafet bok gibi. Kıyafete hiçbir sözüm yok arkadaşlar. Onun haricinde 5.
Şeyde RP'de bir tane de maske desenimiz olacak arkadaşlar bu şekilde. Bu da yani gerçekten çok inanılmaz alakasız bir set olmuş. Şu ana kadarki oyunda verilmiş en kötü bir level Royal Pass kıyafeti olabilir. Şu ana kadar tek beğendiğim şey Scar oldu arkadaşlar. Videoyu ileriye doğru saracağım arkadaşlar. Hemen şöyle çok fazla da oyamak istemiyorum. Evet bak şu anda güzel bir şey gördüm. Ultimate Thunder Set Helmet, yani kask deseni çok tatlı duruyor. Özellikle ben böyle dikenli işte kulaklık şeyleri severim arkadaşlar. Ve kask deseni çok hoş duruyor. Özellikle belki de kız oyunculara daha fazla hitap ettiği için olabilir arkadaşlar. Kask deseni benim çok fazla hoşuma gitti arkadaşlar. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Bunun 1 level hali, 2 level halini de umarım videoda görebiliriz. 3 level hali bence güzel. Kullanılabilir bir kask deseni olmuş arkadaşlar. Hemen devam edelim videomuza. İleride bizleri neler bekliyor? 15 level'da alacağımız bedava dans. 15 level'da alınacak dans bu şekilde ve bok gibi arkadaşlar. Hiçbir şekilde yani sadece etrafına dönüyor, hu yapıyor. O yüzden bu sezon gerçekten çok büyük bir hayal kırıklığı olmuş gibi hissediyorum arkadaşlar. Hemen videomuza devam edelim. Bu şekilde bir tane çatal gibi bir şey var, çanta süslemesi. Ondan da geçiyoruz direkt. Yani Lunar Spear ne alakaysa işte bilmem ne mızrağı diyor. Lunar'ın mızrağı. Devam edelim abi. Çok fazla artık bu Royal Pass'ten umudumu kestim. Paraşüt deseni var. Üzerinde güzel bir anime karakterleri var. İki tane sırt sırta vermiş. Bir burada beyaz saçlı, bir burada siyah saçlı kadın var ama yine gerçekten yapılabilecek en kötü <laughs> paraşüt desenlerinden bir tanesi yapılmış. Yani bu sezonda şu ana kadar 20 level'a kadar beğendiğim tek bir şey oldu. O da Scar deseni oldu. Bakalım başka ne olacak. Yani bu kadar kötü gitmesini beklemiyordum açıkçası arkadaşlar. Hani sezonun bu kadar kötü gitmesini beklemiyordum. Molotov kokteylimiz var. Yani güzel bir görseli var ama Molotov yani hani oyunda bir amacı yok, bir hani görseli yok, bir rengi değişik değil. Ne bileyim birinci şahıs oynamadığınız sürece elinizde bile görmüyorsunuz zaten. O yüzden hiçbir şekilde Molotov'a da bir laf söylemiyorum. Ben beğendiğim zaman çünkü insanlar kızıyor bana, abi Molotov desenini niye beğeniyorsun diye. Ondan sonra şurada bir uçak deseni gördüm ama bu uçak deseni geçen sezonun muydu? Dur bir bakalım, oraya gelelim. Şöyle iğrenç bir şekilde 23 level'da bedava yani gerçekten pubg Mobile bu sezon inanılmaz kötü bir şey yapmış. Umarım bir sonraki 12. sezonda düzgün bir ödül verir. Çünkü okullarda kapanmış olacak 12. sezonda. Abi bedavada bak, bedavada bok gibi bir dans veriyor. Üstüne 23'te 25'te verdiği kıyafetlere bak abi, bu ne ya? Ya yani gerçekten Royal Pass açamayan kardeşlerimiz, ya şu videoyu binlerce kişi izliyor. Yayında yüz binlerce, yani yüzlerce kişi var. Videoları yüz binlerce kişi izliyor. Yani gerçekten bu nedir abi? Yani bedava Royal Pass olmayan, parası olmayan kardeşlerimize verilebilecek bir şey mi arkadaşlar? Bu gerçekten çok canım sıkıldı ya. Hani artık yani verme, hiç buraya kıyafet deseni koymasa çok daha iyiydi bence. Bu birazcık çünkü insanlarla dalga geçmek gibi bir şey olabilir. Yani eskiden verdiği ödüller çok daha güzeldi. Bedavada verdiği danslar, kıyafetler, silah desenleri çok tatlı oluyordu ama abi bu nedir ya? Hani Yani söyleyecek gerçekten bir şey bulamıyorum. Bu kadar kötü olmaması gerekiyor ya. Bazı şeylerin biraz daha düzene girmesi gerekiyor. Açamayan kardeşlerimiz var. Edemeyen kardeşlerimiz çok fazla var arkadaşlar Royal Pass açamayan. Hani biz elimizden geldiğince insanlara yardım etmeye çalışıyoruz. Royal Pass hediye etmeye çalışıyoruz. Bu arada arkadaşlar şöyle bir olayımız daha var. Game TV sponsorumuz var. Sizlere her gün bu uygulama üzerinden arkadaşlar Royal Pass dağıtıyoruz. Bugüne kadar benim kanalıma abone olan işte YouTube'daki 320 bin kişinin 6000 tanesi buradan Royal Pass kazandı arkadaşlar. Bunların da sizlere nasıl yapıldığını ufaktan bir göstereyim arkadaşlar. Royal Pass'i nasıl bedavaya kazanacaksınız? Çünkü açamayan çok fazla kardeşimiz var. Arkadaşlar canlı yayınlarda TikTok profilimde bunun linki var. Oradan indirebilirsiniz. Mesela şu anda canlı yayında da biz bir adet kas turnuva yapacağız ve Royal Pass vereceğiz. Ayrıca YouTube kanalımda siz bu videoyu izliyorsanız hem açıklamalar kısmında hem de yoruma ben sabitlemişimdir. Game TV uygulamamız var. Benim linkimden indirirseniz çok daha kolay oluyor arkadaşlar. Uygulamayı cihazınıza kurduktan sonra bir kere tıklayıp uygulamayı açmanız yeterli arkadaşlar. Bu uygulamadan benim izleyicilerimden, benim YouTube'daki 320 bin abonemin 6000 tanesi buradan Royal Pass kazandı arkadaşlar. Uygulamayı açtıktan sonra aşağıda kulüpler seçeneğimiz var. Kulüpler seçeneğine basıyorsunuz arkadaşlar. Buradan size kulüpler çıkar. Eğer burada ben size çıkmadıysam arkadaşlar buradaki sıralamada aşağıdan bul seçeneğine bir kere basıyorsunuz. Bul seçeneğine bastıktan sonra kulüpler çıkıyor. Bakın Vezir Bey PUBG en yukarıda çıkar. 56.200 kişiyiz arkadaşlar. Yani sizin gibi izleyen kardeşlerimizden 56.200 kişi bu uygulamayı indirmiş arkadaşlar. Haberiniz olsun. Benim üzerime tıklıyorsunuz Vezir Bey PUBG'ye. Şu anda Türkiye'nin en büyük loncasıyız buradan. Bunun üzerine tıkladığın zaman arkadaşlar bu şekilde bir sayfa açılacak. Burada video başlayabilir. Bakın bir tane video başlıyor. Bu videoyu durdurun arkadaşlar. Kulaklarınız sağır olmasın. Aşağı doğru sayfayı indirdiğin zaman burada turnuvalar seçeneği var. Bu turnuvalar hafta içi her gün yapılıyor. Haftada 5 tane arkadaşlar yapılıyor. Her gün, hafta içi her gün. Ayda da 20 adet turnuva yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar profilimizi açtıktan sonra sayfayı birazcık aşağı kaydırıyorsunuz. Burada Vezir Bey'in pubg Mobile turnuvası 11 yazıyor. Biz bu videoyu canlı yayında ayın 11'inde çektiğimiz için 11 yazıyor. Siz bu videoyu 12'sinde 13'ünde izlerseniz burada 12'si 13 yazar. 15'inde belki 20'sinde izleyeceksiniz arkadaşlar. Bunun üzerine bir kere tıklıyorsunuz. Ondan sonra sizden 2 adet bilgi istiyor arkadaşlar. Bu bilgiler de çok basit. Buradan şimdi toplayına basın. Burada bir şey yapmanıza gerek yok. Aşağıda kaydol butonuna basıyorsunuz. Sonra sizden 2 adet bilgi istedi. Oyun içerisindeki kimliğinizi yani ID'nizi istiyor arkadaşlar. Oyundan girip şuradan ID'nizi kopyalıyorsunuz. Buraya direkt yapıştırıyorsunuz. Aşağıda da oyun içi isminizi istiyor. Yine oyunun içini açıyorsunuz. Buradan isminizi kopyalayıp arkadaşlar buraya yapıştırıyorsunuz direkt. Şuraya yapıştırdıktan sonra aşağıda kaydol butonumuz var. Kaydol butonuna basıyorsunuz arkadaşlar. Otomatik olarak turnuvaya kaydınız başarıyla tamamlanmış diyor gördüğünüz gibi. Eğer bu yazı size çıktıysa turnuvaya kaydınızı tamamlamışsınızdır arkadaşlar.
Buradan detaylar kısmına basar iseniz detaylar kısmına turnuvaya da kaç kişinin kayıt yaptırdığını görebiliyorsunuz. Bu şu anda turnuvamıza arkadaşlar 13 arkadaşımız kayıt yaptırmış. Hemen siz de kayıtlarınızı yaptırarak girip Royal Pass kazanabilirsiniz. Hemen videomuza devam edelim. Evet arkadaşlar, videomuza devam edelim. Uçak deseni benim hoşuma gitti, uçak deseni. Genellikle böyle uzak doğulu şeyleri severim ben, uçak desenlerini. İşte böyle kırmızılı, mavili falan filan. Benim hoşuma gitti uçak deseni ama kullanır mıyım derseniz kullanmam. Belki uçak deseni olmayan kardeşlerimiz kullanabilir ama yani buradan gelecek uçak deseninde Royal Pass sıralamasına girip kullanmak çok zor. O yüzden çok fazla bir şey söylemeyeceğim. 30 level'da alacağımız şu dans deseni var. Bu dans desenini merak ediyorum. Bakalım ne çıkacak. Yani her şey çıkabilir. Ha, Mr. Might. Yani bildiğim Mr. Might oldu arkadaşlar. Böyle görünmez duvarda dans ediyor. Bununla ilgili belki bir TikTok videosu falan çekilebilir ama onun dışında da gerçekten hiçbir şekilde ilgimi çeken bir şey olmadı. Bakalım daha ne kadar kötü şeyler bizi bekliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. 35 level'da vereceğiz silah deseni var. Bir tane Uzi deseni veriyor arkadaşlar. Fruit Feast. Yani meyve festivali gibi bir ismi var. Ama çok fazla buna benzer. Belki de bu daha önce gelmiş olabilir. Yanlış hatırlamıyorum ama buna çok benzer bir Uzi deseni oyuna gelmişti. O yüzden de çok fazla bir şey söyleyemeyeceğim arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Başka Uzi desenine bence geçelim. Artık bunun hani gösterecek bir tarafı yok. İleriye doğru devam edelim. İleriye burada doğru. 40 level'da vereceği bir tane M16 deseni var. M16 deseni çok hoş. Yani güzel şeylere güzel, kötü şeylere de kötü, kötü demek gerekiyor arkadaşlar. Bence M16 deseni çok tatlı olmuş, çok güzel olmuş. Benim bayağı da hoşuma gitti M16 deseni. En azından hani üzerindeki şeyler, dipçik kısmı, namlusu, şarjör, bak şarjörünü bile boş bırakmamışlar. Üzerine şey yapmışlar, işleme yapmışlar. Tutamak yeri, üzerindeki işte sallanan bu şeyler, lollipop gibi şeyler benim hoşuma gitti. M16 deseni ve Scar deseni bu sezonda gerçekten güzel desenler olmuş. Ama kıyafet açısında gerçekten çok kötü. Bir de kas deseni tatlıydı. Ama yani arkadaşlar Midas bu yüzden 35 TL Royal Pass alabiliyorsunuz. Benim onun kanalda da videosu var. Hani 35 TL'ye PUBG Mobile'den bir adet bile gidip UC yüklesiniz hesabınıza 35 TL. Belki 180-200 UC yükleyeceksiniz. 200 UC'yi bir onlu premium veya bir onlu şey bile açamazsınız. Klasik sandık açamazsınız ve hiçbir şey alamazsınız. Burada 35 TL vererek destansı set alıyorsunuz. Evet, destansı da bir tane veriyormuş gerçekten. Destansı emojisi yok arkadaşlar. Yani bu sezon gerçekten olabilecek en kötü sezonlardan bir tanesi herhalde. Destansı setin emojisi yok. Üstüne de tek destansı veriyor arkadaşlar. Kıyafet bu arada hoşuma gitti. Çok güzel bir kıyafet değil. Oo, inanılmaz güzelmiş falan değil. Ama benim hoşuma gitti. Ben uzak doğu şeylerini çok fazla seviyorum. Mesela 9. sezon Royal Pass ödüllerinde o yüzden çok fazla seviyordum. Kıyafet hoşuma gitti genel olarak. Kafalığı çok tatlı duruyor. Yani bu kafalık deseni inanılmaz hoşuma gitti. Bazı arkadaşlar beğenmeyebilir, sövebilirler, kızabilirler bana ama benim hoşuma gitti açıkçası setimiz. Ama dediğim gibi yani M11 Royal Pass'inde bir adet destansı verecek bize. Normalde ikişer tane veriyordu.
Bir de 50 Royal Pass kıyafetinin şeyi yok. Destansı emoji yok arkadaşlar. Çok ilginç yani, ilk kez böyle bir şey oldu herhalde. Destansı emoji alamayacağız ama set genel olarak hoşuma gitti. Yani en başta gördüğümüz fotoğraftaki kadar kötü değilmiş en azından. Onu da görmüş olduk. Merak eden arkadaşlar durdurup inceleyebilirler. Bence güzel bir set. İdare eder. Ben çok daha kötü bir set olmasını bekliyordum açıkçası. Başka neyimiz var? Bunları hiç göstermeye gerek yok zaten. Gösterdik. Şimdi kafalığı gösteriyor burada. Burada surata takılan bir maske varmış bu setin. Ayrıca de bir tane 11. sezonda bir tane daha şeyimiz var. Destansı setimiz var. Bu destansı seti de büyük ihtimalle kastığımız puanlarla alacağız arkadaşlar. Ona da bir bakalım. Onu da göstermiş olalım. Yani benim ilgimi çeken bir kıyafet değil ama belki bayan oyuncular bu kıyafeti sevebilirler. Yani çok fazla da bir şey söyleyemiyorum. Bu kıyafeti beğenenler, bayılan oyuncular olabilir. Beğenenler mutlaka varsa yorumlara yazsınlar. Evet, şimdi geldik nereye arkadaşlar? Evet, sponsorumuz Rampage ve BioGame'in bizlere yolladığı çok güzel bir kulaklık var arkadaşlar. Kulaklığımız Karizma. Şöyle bir göstereyim, hatta kameramı da büyüteyim arkadaşlar. Chat'te birçok arkadaşımızın ihtiyacı olan bir ekipman, kulaklık. Arkadaşlar Karizma modeli 7+1 surround ses sistemine sahip arkadaşlar. 50 mm kablosu var ve kablosu inanılmaz sağlam ve benim kulaklıklarımda olmayan ve çoğu kişinin kulaklığında olmayan bir özellik var arkadaşlar. Şunun yan tarafları metal mesela. Ben bunu sırf metal olduğu için almıştım çünkü gerçekten çok dayanıklı oluyor. Yani 300 TL'nin altında olan bir kulaklık arkadaşlar. Linkini yorumlara koydum. Ayrıca de bu videoya like atıp beğenen bir kardeşimize de bu kulaklığı hediye edeceğim arkadaşlar. Şöyle bir kutusunu açayım. Hemen bir kutusundan çıkartalım kulaklığımızı. Şöyle. Arkadaşlar şimdi zaten direkt anlayacaksınız olayı. Arkadaşlar neredeyse tamamen metal bir kulaklık. Üst tarafı, yan tarafları, şuradaki vidaları falan komple metal bir kulaklık yapılmış. Benim çok fazla hoşuma gitti. En azından esneyip bükebilirsiniz. Hiçbir şekilde bir sıkıntı yaratmaz ve şurası çok fazla hoşuma gitti. Diğer kulaklarda bu yan taraftan çekiyorsunuz, içeriden çıkıyor, içeri tekrardan sokuyorsunuz. İşte kırılıyor, ediyor ama bu kulaklık gerçekten çok güzel. Mikrofonda yayınlar için veya arkadaşlar için gayet uygun. Şöyle taktığınız zaman görünüşü gerçekten çok hoşuma gidiyor ve dış sesi neredeyse kesiyor. Müzik dinlemek için bile çok rahatlıkla dışarıda da kullanabilirsiniz. Benim inanılmaz fazla hoşuma gitti ve fiyatı gerçekten çok uygun. Şu anda her şeyin fiyatı uçmuşken arkadaşlar metal 7+1 ses sistemi olan, mikrofonlu, üzerinde kapataç tuşu olan, kablosu işte kopmaz kablo, yıpranmaz kablo, ayrıca kauçuk kulaklık kenarlıkları olan bu kulaklık 300 TL'nin altında. İnanılmaz bir fiyatı var ya. Yani şu metali zaten o kadar alamazsınız herhalde. Çünkü daha önce tanıttığımız kulaklıklarda veya birçok kulaklık firmasının en büyük sıkıntılardan bir tanesi şu üst tarafının kırılıyor olması. Bu yan tarafları biliyorsunuz çekiyor.
Kırıl hiçbir şey olmuyor oğlum, çok sağlam ama. Yani Rampage'in herhalde bugüne kadarki yollamış olduğu en sağlam kulaklık diyebilirim arkadaşlar. Ses kalitesi inanılmaz derecede güzel. Benim çok fazla hoşuma gitti. Film izlerken, müzik dinlerken bile bu kulaklığı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Yani ufacık bir mouse'un 700-800 lira olduğu bir yerde bu kulaklığın 200 küsür TL'ye satılması da benim çok fazla ilgimi çekti arkadaşlar. Bununla abi filmini izle, müziğini kas, oyuna gir. 7+1 ses sistemi için olduğu için de rahatlıkla arkadaşlar da ses kasabilirsiniz her oyunda. Benim çok fazla hoşuma gitti. Bunu da merak eden arkadaşlar için, oğlum çok güzel lan, şu üst tarafındaki etiketi falan da bak çok hoşuma gitti. Açıklamalarda linki var almak isteyen arkadaşlar için. Durum olmayan kardeşlerimiz için de bana yolladıkları ürünü çekilişe sizlere vereceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun. Videomuza devam edelim. Bakalım bizleri neler bekliyor. Evet, geldik şimdi şu kask desenine. Kask deseninin 3 level halini beğenmiştik arkadaşlar. Tam böyle kulaklıklı, kedi kulaklıklı falan da. 1 level hali böyle olmuş. Yine tatlı bir kask deseni. Bu kıyafette çok fazla uyumlu. 2 level hali bu şekilde, yani idare eder ama 3 level halini ben açıkçası beğendim. Bu setle de güzel bir uyum içerisinde olmuş ama dediğim gibi artık pubg Mobile gerçekten gitgide kötüye gidiyor. Yani 11. sezonda vereceği destansı set bir tane kafalığı destansı değil. Normalde bunların kafalığını, maskeliğini bile destansı veriyordu eskiden. Üzerine bir de dansı yok. Yani şu o kıyafetin dansı olmaması da gerçekten çok canımı sıktı arkadaşlar. Nasıl yapabilirler bilmiyorum. Bir tane UMP desenimiz var şu şekilde. Bunu da kastığımız puanlarla alacağız ama kimsenin bence buna para harcayacağını düşünmüyorum UMP desenine. Bundan çok daha güzel UMP desenleri var arkadaşlar. Uçak desenini bu şekilde göstermiş olalım. Başka neyimiz bekliyor? S2, C2, S6, yani bir sonraki önümüzdeki sezonda alacağımız sezon ödülleri arkadaşlar. Ne demek oluyor? Yani rank kastığımız zaman taç, elmas, as olduğumuz zaman bize vereceği setler arkadaşlar. Bakalım nelermiş. C2 S6 seti bu şekilde olacak arkadaşlar. Yine gerçekten bok gibi bir set bizi bekliyor oyunda. Şaşırmadım. Şöyle bir saç deseni var. Saç deseni hoş, tatlı. Büyük ihtimalle kız oyuncuların yine hitap edeceği bir saç deseni olmuş. Benim çok fazla böyle şeylerle ilgim alakam olmadığı için çok fazla da yorum yapamıyorum ama bayan oyuncularımız büyük ihtimalle saç desenini beğeneceklerdir. Çünkü bir o şöyle yan taraftan iki tane saç çıkan desen var. Heh, bildin onu. Şöyle bak, şöyle iki tane bak benim de saçlarım uzun aslında bak. Şöyle yapılan bir tane saç deseni var biliyorsunuz. Ona bayılıyorlar. Kaç milyar hesap para veriyorlar o hesaplara bilmiyorum. Bu arada tek beğendiğim şey bir adet MG3 deseni geliyor. MG3 deseni yoktu oyunda benim bildiğim kadarıyla. En azından rank kasarak MG3 deseni alabileceğiz ve tatlı bir MG3 deseni olmuş. En azından bedavadan hepimizin bir MG3 deseni de olmuş olacak arkadaşlar. Paraşütümüz bu şekilde. Yani göstermeye gerek yok. Yani sezon paraşütü kullanan oyuncu kalmamıştır diye tahmin ediyorum. Çerçevelerimiz bu şekilde. Başka da bir şeyimiz yok. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Bay bay.